Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Efsane, harika, süper bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni canavar tren yiyen treni oyununu oynayacağız ve sakın bu trene binmeyin. Evet, şu anda tren yiyen treni görüyorsunuz. Kocaman bir ağzı var ve bütün trenlerin hepsini bu yiyor. Birazdan onun oyununu oynayacağız. Video başlamadan önce hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kanala aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman tren yiyen trene sakın binmeyelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyuna girdik. Şimdi oyunda bir tren geliyor arkadaşlar. Bu trenin içine biniyoruz. Ondan sonra da tren yiyen tren bizi yiyor ve arkadaşlar ondan sonra da biz tren yiyen trenin içinde hayatta kalmaya çalışacağız. Bakın buraya oturdum şimdi ben arkadaşlar ve şimdi birazdan tren yiyen tren bizi yiyecek ve trenimiz hareket ediyor arkadaşlar. Ve hareket etmek üzere. Ondan sonra arkadaşlar tren yiyen tren arkadan gelip bizi yiyecek. Biz de onun karnının içinde hayatta kalmaya çalışacağız. Evet, trenimiz hareket etti arkadaşlar. Şu anda bakın aşağıda burada bir şeyler var arkadaşlar. Buradan zamanı hızlandırabiliyoruz. Ve trenimiz hareket etti. Şu an çok heyecanlıyım. Her an tren yiyen trenin içine girebiliriz arkadaşlar. Orada hayatta kalmamız gerekiyor çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi bu buraya geldim. Buraya oturacağım arkadaşlar. Buraya şöyle bir oturayım bakalım. Çünkü ne kadar öne oturursanız o kadar iyi arkadaşlar. Çünkü öne oturduğunuz zaman tren yiyen trene çok yakın oluyorsunuz. Şu anda ben ön tarafa oturdum gördüğünüz gibi. Ve trenimiz hareket etti. Şimdi birazdan tren yiyen tren bizi yiyecek. Ve biz de onun karnının içinde hayatta kalmaya çalışacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada etrafımda da arkamda kimse yok. Yanımda sadece bir kız var. Hey merhaba. Evet arkadaşlar, heyecanlıyım şu an. Her an tren yiyen trenin içine girebiliriz. Haberiniz olsun. Ah, girdik arkadaşlar, bir dakika. Şu an tren yiyen trenin içindeyiz. Bakın şu en öne gitmem gerekiyor. <gasps> Evet, şu an gördüğünüz gibi tren yiyen trenin içindeyim arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Ağzına bakın. İnanılmaz korkunç bir tren ya. İşte bu trene sakın binmeyin. Ağzına bakın arkadaşlar tren yiyen trenin. Sesleri duyuyorsunuz değil mi? Çok korkunç sesleri var. Şu an onun ağzının içindeyim bakın. Aman Allah'ım arkadaşlar, şuna bakın. Tam ağzının içindeyim. Bakın tren yiyen treni görüyor musunuz? Ona bindim şu anda. Çok korkunç. Ağzının içindeyim arkadaşlar. Bakın önde bir adam var, gördünüz mü? Önde bir adam var. Aha, sanırım aşağı düşeceğiz, bir dakika. Bakın hala o trenin içindeyiz arkadaşlar. Aa düştüm, bir dakika. Aşağı düştüm ve öldüm. Evet, öldük arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrardan buraya geldik. Şimdi tekrardan trene bineceğim. Tekrardan tren yiyen trenin içine gireceğim arkadaşlar. Çünkü çok eğlenceliydi, gördüğünüz gibi onun içinde ağzının önünde duruyordum böyle arkadaşlar. Şöyle biraz daha bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, trenin içine tekrardan bindim. Ve şimdi tekrardan tren yiyen trenin e, içinde içine gireceğiz arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi arkada bir tane kız var. Yanımda da böyle bir insanlar var arkadaşlar. Hey merhaba, benimle konuşur musunuz? Niye benimle konuşmuyorsunuz? Evet arkadaşlar, bizimle konuşmuyorlar. Onlar da şu anda tren yiyen treni bekliyor. Ben de onu bekliyorum. Bakın her an, bakın her an tren yiyen tren bizi yiyebilir. Hazırlı olun arkadaşlar. Hemen en öne geçmemiz gerekiyor. En önü kapmamız gerekiyor.
Bakın her an arkama şöyle bir bakayım da her an bizi yiyebilir arkadaşlar bu arada. Şu an arkama bakıyorum ama kimse yok. Şöyle önüme bakayım, önde de kimse yok. Arkama bir daha bakıyorum arkadaşlar. Şu anda kimse bizi yemedi. Evet, istasyona geldik. Son istasyondayız. Bundan sonraki istasyonda tren yiyen tren bizi yiyecek. Evet, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Tren yiyen tren bizi yiyecek. Bu, bu son bir sonraki istasyonda bizi yiyecek. Şimdi kapılar açılacak arkadaşlar. Tabii ki ben inmeyeceğim arkadaşlar. Bakın inenler var mı? Bak bunlar indi. Lan niye iniyorsunuz, aşağı inmeyin. Arkadaşlar bunlar aşağı indi ya. Aşağı inmememiz lazımdı. Bunlar aşağı indi gördüğünüz gibi. Aşağı inmeyeceğim şimdi. Kapılar kapandı ve hareket ediyoruz arkadaşlar. Hazır olun. Çünkü şimdi tren yiyen treni göreceksiniz. Evet, trenimiz hareket etti. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Şimdi tren yiyen tren bizi yiyecek. Ağzıyla böyle bizi yiyecek arkadaşlar. Bizi böyle ağzının içine atacak. Biz de onun midesinde hayatta kalmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Ye bizi tren yiyen tren. Arkadaşlar şöyle arkama bakayım. Her an bizi yiyebilir. Önüme bakıyorum. Her an bizi yiyebilir. Şu tarafa bakalım. Ay yedi. Evet arkadaşlar şu an karnın içindeyiz. En öne geçiyorum. En öne geçtim. Evet, en önünde bakın. Görüyor musunuz tren yiyen treni? Nasıl sesler çıkartıyor arkadaşlar, seslere bakın. İnanılmaz sesler çıkartıyor. Bakın. Şu an onun ağzının önündeyim. Tam ağzının önündeyim hem de. İşte bu. Arkadaşlar en önde ben varım gördüğünüz gibi. Benim önümde daha kimse yok gördüğünüz gibi. En önde ben varım. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Ağzına bakın. İşte tren yiyen trenin ağzının içindeyim. İşte bu. Evet, hem de en ön... tek ben kaldım arkadaşlar, bakın. Gördünüz mü? Aa, oyuncu seçiliyor, bir dakika. İnşallah ben seçilirim. İnşallah ben seçilirim. Arkadaşlar inşallah aşağı düşmem. Biraz şöyle ileri doğru gideceğim. Bakın hala tren yiyen trenin ağzındayım. Kocaman arkadaşlar ağzı ve çok korkunç sesler çıkartıyor bu arada. Sakın bu trenin ağzına binmeyin işte. Bakın. Her an düşebilirim bu arada. Her an düşebilirim arkadaşlar. Şöyle biraz dayanmaya çalışacağım. Bakın ağzının içindeyim. Çok korkunç sesler çıkartıyor ama ya. İnanılmaz korkunç sesler çıkartıyor arkadaşlar. Aa, düştüm. Hayır. Hayır ya. Düştüm arkadaşlar. Evet, şimdi gelin tren yiyen trenin animasyonunu izleyelim. Evet arkadaşlar, animasyonumuz başladı. Evet, tren yiyen trenin şimdi de animasyonunu izleyeceğiz. Daha yeni oyununu oynadık gördüğünüz gibi ve onun ağzının içine girmiştik. Evet, bakın normal bir tren geldi arkadaşlar. Şimdi aa, Among Us'lar bu treni tem- temizliyor. Evet, treni temizledik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oh, treni süper bir şekilde temizledik. Aa, tren bir daha geldi. Farklı bir tren geldi. Onu da temizliyoruz. Aa, içine bindiler. Olamaz. Arkadaşlar içine bindiler. Among Us'lar. Oo, tren yiyen trene dönüştü tren.
Olamaz. Bakın. Tren yiyen tren. Onu öldürmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Tren yiyen treni öldürmeye çalışıyorlar Among Us'lar. Ama öldüremezler ki arkadaşlar. Tren yiyen tren çok güçlü. Ateş edin. Aa bakın gözlerini öldürmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Orada gözleri var. Oh! Bakın. O adam çıktı arkadaşlar ve o Among Us'lara saldırıyor. Aa bomba attı Among Us'lar. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Aa! Tosladı. Evet. Aa bakın içinden kim çıktı? Tren yiyen trenin yediği Among Us'lar çıktı arkadaşlar. Bakın onlar da onlar da kötüye dönüşmüş arkadaşlar. Zombiye dönüşmüş. Diğer Among Us'lara saldırıyor. Evet alkışlıyoruz gördüğünüz gibi. Biz de alkışlayalım. Tren yiyen treni öldürdüler arkadaşlar Among Us'lar bakın. Oha yedi. Bakın tren yiyen tren Among Us'lardan iki tanesini yedi. İki tane Among Us kaldı. Ha Among Us ortadan ikiye böldü onu. Bak. Ortadan ikiye bölüyor arkadaşlar. Tren yiyen trendeki adam canlandı bu sefer de. Hadi bakalım Among Us'lar bence yener arkadaşlar. Hayır. Among Us'lar ölüyor arkadaşlar. Teker teker hepsi ölüyor. Şimdi yeşil Among Us saldırdı. Evet tren yiyen treni ortadan ikiye böldü arkadaşlar. Baksanıza. Aa. Kırmızı Among Us geldi arkadaşlar. Oo, kırmızı Among Us'a bakın arkadaşlar. İhanet ediyor. Diğer Among Us'lara saldırıyor. Bakın. Arkadaşlar hadi öldür onu. Evet öldü. Tren yiyen tren tamamen öldü arkadaşlar. Bakın tamamen öldü şu anda. Aa siyah Among Us çıktı bu sefer de. Arkadaşlar tekrardan canlandı. Olamaz. Hayır. Tekrardan canlandı. Tren yiyen tren bakın. Aa eridi arkadaşlar. Ve yok oldu. Evet bir animasyonumuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tren yiyen treni sakın oynamayın ve sakın bu tren yiyen trene binmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem oyunu oynadık hem de animasyon izledik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada etraf, etrafımda yeni videolar çıktı. Buradaki yeni videolara hemen tıklayıp izlemeyi sakın sakın ama unutmayın arkadaşlar. Hemen buradaki videolara tıklayın. Bir sonraki bir tren yiyen tren videomda görüşmek üzere. Bir sonraki videomda tren yiyen trenin McDonald's menüsünü yiyeceğim. Hoşçakalın. Bay bay.